Sayın dinleyenler, ana haber bülteni ile karşınızdayız. İlk önce günün güncel haber başlıklarını dikkatinize iletiyoruz. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Bakü'de COP yirmi dokuza götüren yol, sürdürülebilir ve devamlı gelecek konulu konferans katılımcılarına müracaatta bulundu. Avrupa İttifakı Azerbaycan Güvenlik Diyaloğu toplantısında İrevan'la normalleşme süreci müzakere edildi. Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov'la Pakistanlı mevkidaş arasında telefon görüşmesi gerçekleşti. Değerli dinleyenler, şimdi daha ayrıntılı. Azerbaycan'ın deha şairi ve düşünürü Nizami Gəncəvi'nin felsefi fikirleri evrensel değer ve ilkelerine rehber edinerek faaliyet gösteren Nizami Gəncəvi Uluslararası Merkezi kısa sürede önde gelen uluslararası kuruluşlardan biri haline gelmiş, yüksek itibar ve güven kazanmıştır. Bu ifadeler Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Bakü'de düzenlenen COP yirmi dokuza giden yol, sürdürülebilir ve devamlı gelecek konulu yirmi dokuzuncu yüksek düzeyli toplantının katılımcılarına hitaben yaptığı müracaatta yer aldı. Müracaatta Nizami Gəncəvi Uluslararası Merkezi'nin girişimleri ve küresel gündemdeki güncel sorunların çözümü yönünde önerilen yeni yaklaşımlar uluslararası dünyada takdirle karşılanmakta ve büyük değer görmekte olduğu vurgulandı. Kurban Bayramı tatilini Marmara'da kutlayan Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan helikopterle Bodrum'a gelerek bayramın dördüncü gününde Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le görüştü. Bakü'de COP yirmi dokuza giden yol sürdürülebilir ve devamlı gelecek konulu yirmi dokuzuncu üst düzey toplantının resmi açılış töreni yapıldı. Törende konuşma yapan Ekoloji ve Doğal Kaynaklar Bakanı Muhtar Babayev, COP yirmi dokuz Başkanlığı olarak tüm görüşmelerin, dinlemelerin ve herkesi iklim değişikliğine ortak çözüm bulmaya çağırmanın önemli olduğuna dikkat çekti. Etkinlik daha sonra panel toplantılarıyla devam etti. Brüksel'de Avrupa Birliği Azerbaycan Güvenlik Diyaloğu'nun beşinci toplantısı yapıldı. Toplantıda taraflar ortak bildiri yayınladı. Bildiri Avrupa Dış Faaliyet Servisi'nin web sitesinde yayınlandı. Taraflar ayrıca Ermenistan'la Azerbaycan arasındaki ilişkilerin normalleşme sürecinin yanı sıra daha geniş bölgesel güvenlik konularını da görüştü. Toplantıya Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı, Cumhurbaşkanlığı Dış Politika Dairesi Başkanı Hikmet Hacıyev ve Avrupa Siyasi İşler Dış Faaliyet Servisi Genel Sekreter Yardımcısı Enrique Mora başkanlık etti.
Fransa'nın Güney Kafkasya'daki politikasını etkili bulmuyoruz. Bu sözleri Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı, Cumhurbaşkanlığı Dış Politika Dairesi Başkanı Hikmet Hacıyev gazetecilere yaptığı açıklamada dile getirdi. Onun sözlerine göre söz konusu politika zararlı bir politikadır. Güney Kafkasya'da barış gündeminin ilerlemesine katkı sağlamamaktadır. Ermenistan'la Azerbaycan arasındaki normalleşme süreci, özellikle de sınırların sınırlandırılmasına ilişkin on dokuz Nisan'da elde edilen sonuçlar ve yedi Aralık'ta iki ülkenin yüksek daireleri düzeyinde Güney Kafkasya'nın bir bütün olarak barışçıl dönüşümüne yönelik ciddi adımların atıldığı bir ortamda Fransa'nın bölgedeki militarizasyon politikası bölge için ciddi bir tehdit oluşturuyor. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, Pakistan İslam Cumhuriyeti Başbakan Yardımcısı Dışişleri Bakanı Muhammed İshak Dar'la telefon görüşmesi yaptı. Bakanlar telefon görüşmesinde iki dost ve kardeş ülke arasındaki mevcut stratejik işbirliği ilişkilerinden memnuniyet dile getirdi ve işbirliğinin birçok yönde derinleştirilmesi ihtiyacına vurgu yaptı. Aynı zamanda iki ülke liderleri arasında varılan üst düzey anlaşmalar ve görevler esas alınarak Bakan Ceyhun Bayramov'un geçen ay sonunda Pakistan'a yaptığı resmi ziyaretin sonuçları ve varılan anlaşmaların uygulanması da ele alındı. Geleceğe yönelik planlar konuşuldu. Telefon görüşmesinde ayrıca karşılıklı çıkarları ilgilendiren diğer ikili ve bölgesel konular hakkında fikir teatisi yapıldı. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov'la Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan arasında telefon görüşmesi gerçekleşti. Telefon görüşmesinde bakanlar iki ülke arasındaki ikili ittifak ilişkilerinin çeşitli yönlerine ilişkin yapılan çalışmaları ele aldı. Ayrıca Türk Devletleri Teşkilatı'nın Şuşa'da yapacağı gayri resmi zirve toplantısına yönelik hazırlık konuları gözden geçirildi. Telefon görüşmesinde karşılıklı çıkarların yanı sıra bölgesel durumda değerlendirildi. Azerbaycan Savunma Bakan Birinci Yardımcısı Azerbaycan Ordusu Genelkurmay Başkanı Albay General Kerim Veliyev, Sırbistan Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanı Albay General Milan Mojsilović'in davetlisi olarak söz konusu ülkeye resmi ziyarette bulundu. Sırbistanlı mevkidaşı ile görüşte askeri işbirliğinin geliştirilmesine yönelik beklentiler müzakere edildi. Karşılıklı çıkarları ilgilendiren birçok konuda fikir teatisi yapıldı. Daha sonra Kerim Veliyev, Sırbistan Cumhuriyeti Savunma Bakanı Sayın Bratislav Gasic ile bir araya geldi. Savunma Bakanı ile yapılan görüşmede iki ülke arasında askeri, askeri teknik ve askeri eğitim alanlarında işbirliğine ilişkin görüşmelerde bulunuldu. Ermenistan, Azerbaycan'a askeri saldırı ve işgal gerçekleştiren bir devlettir. Bu sözler Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından yayınlanan açıklamada yer almaktadır. Açıklamada kanlı askeri saldırı tecrübesine sahip olan Ermenistan'ın B M T Güvenlik Konseyi daimi üyesi Fransa tarafından yeniden silahlandırılmasının ve Ermenistan liderliğinin rövanşist politikasına destek verilmesinin hem siyasi sorumsuzluk hem de yeni bir savaşa sürükleyen yol olduğu belirtildi. Sayın dinleyenler, ana haber bültenimiz sona erdi.